Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Açılımımızın konusu aslında yeni yıla girerken yapmayı planladığım bir açılımdı ama bir türlü bu enerjiyi tam oturtamadım. Nedense bir şeylerin öncelikle hazır olması gerekiyormuş gibi geldi bana. Çünkü Ocak ve Şubat'ın çok herkes için en azından dönüştürücü geçtiğine inanıyorum. Bence daha Mart'la birlikte, hatta bahar aylarıyla birlikte enerjiler oturacaktır diye düşünüyorum. Haliyle sanırım, zannediyorum ki şu an bu açılım için doğru zaman. Konusu 2022'de hangi hayalleriniz gerçek olabilir? 3 deste olacak. Objelerini koyacağım şimdi. Birinci deste burası olacak. Bu tamamdır. Bu anda seçeceğim demiştim çünkü. İkinci deste burası olacak. Ve üçüncü deste de burası olacak. Şöyle odaklanabilirsiniz, seçiminizi yapabilirsiniz. Birazdan daha yakın bir şekilde göstereceğim. Lütfen yalnızca odaklandığınızı seçin. Desteler arasında kalırsanız elbette ki yine dinleyebilirsiniz. Önemli olan içinize sinmesi. Merhabalar, birinci desteği yani deniz kabuğumuzu seçen arkadaşlar. Şimdi sizin bakalım 2022'de hangi hayalleriniz gerçek olabilirmiş? Aslında sizin destenizi de hazırlarken biraz şaşırdım çünkü aynı temanın etrafında dönüp durdu kartlarınız. Keşif teması, bir şeyleri keşfetme sizin için çok değerli olacak. Hatta belki kıymetini çok sonralarda anlayacağınız bir şeyi bulmak, bir yola düşmek, daha önce bilmediğiniz yerlere gitmek. Gerçekten de bir keşif süreci sanki olacakmış gibi gözüküyor. Şöyle birazcık daha mı kaydırsak? Ay parmağımı şey yaptım. Tamamdır. Bunu da şöyle alalım. Çok fazla parlama yapmasın. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hazine adası temasıyla açıyoruz. Gördüğünüz gibi denizde giden bir kaplumbağamız var. Sırtında da ne yapıyor bakın. Güzel bir hazine sandığını taşıyor. Daha ben de bu hafta sonu bir filme gitmiştim. Uncharted'a. Orada da böyle keşif teması, hazine işte keşfetme, bulma temalı bir film vardı zaten biliyorsunuzdur. Tom Holland'ın oynadığı. Birazcık şu an bana onu anımsattı. Bir şeyleri bulduğunuz, bir şeyleri keşfettiğiniz, yeni belki maceralara çıktığınız, belki daha önce yok ya hiç yapmam dediğiniz şeylerin gerçek olacağını görüyoruz bu sene.
Ve siz bu keşif yoluna öyle bir çıkıyorsunuz ki, hani bu kartı görünce hep şunu derim ya, doğru yanlıştan ayırma, adeta pirinci taştan ayıklama. Çünkü burada derenin kenarında taşların içinde altın bulmaya çalışan bir adam görürüz ve altını bulana kadar aslında sürekli taşlarla karşılaşacaktır, değil mi? Doğal olan budur zaten. Önce taşları eleriz. Bütün taşların içinde eğer gereken sabrı, gereken azmi, iradeyi gösterebilirsek o zaman altını bulabiliriz. O zaman aslında belki biz de altına layık oluruz. Sanki öncelikle kendinizi ispat etmeniz gereken bir sürece giriyorsunuz. Bu istediğiniz hayalinizle ilgili. Herhangi bir hayal olabilir elbette ama bence bu aslında belki olmasına çok da böyle ümit bağlamadığınız ama keşfetmeyi de çok istediğiniz, keşke hayatımda bunu da deneyimlesem dediğiniz bir alandan olacakmış gibi gözüküyor. Bu bazıları için iş kurmak, iş bulmak, taşınmak, yabancı bir ülkeye gitmek. Bazıları için keza böyle evlenmek, yuva kurmakla ilgili meseleler belki olabilir. Ama dediğim gibi bu sanki daha önce hiç deneyimlemediğiniz bir şey. Hiç yapmadığınız, hiç görmediğiniz ama hep merak ettiğiniz ve ben acaba bunun içerisinde nasıl olurum dediğiniz bir şey olabilir. Eğer mesela daha önce hiç ilişkiniz olmadıysa ve ben acaba bir ilişki içerisinde nasıl olurum ya, kendimi çok merak ediyorum diyorsanız elbette bu bir ilişki konusu da olabilir. Ama dediğim gibi burada ben daha çok yeni keşfedeceğiniz, kendinizi bu süreçte yeni yeni tanıyacağınız bir yola gireceğinizi görüyorum. Pek çoğunuz için burada yurt dışı seyahatleri olabilir ya da daha önce hiç yaşamadığınız bir şehre ya da ülkeye gitmek yine söz konusu olabilir. Bazılarınız müsabakalar, yarışmalar kazanabilirler, belki sınavlar kazanabilirler. Çünkü burada rakipleri elemek teması da var. Birilerini ekarte ediyorsunuz. Rakipleri eliyorsunuz. Aslında dediğim gibi belki bu konuyla ilgili hiç özgüvenli değilsiniz. Elinizde hiç kaynaklar olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ancak burada görüyoruz ki başkaları ne derse desin. Hani belki en yakınlarınız, aileniz, çevreniz, dostlarınız dahi ya işte saçmalama sen orada nasıl yapacaksın ya da sen bu işe uygun bir insan değilsin. Hani güldürme insanları kendine gibi sözler ettiği halde sizin arkadaşlar 2022 senesi içerisinde bu hayaliniz her neyse tabii ki dediğim nitelikleri taşıyan bir hayal olacak bu. Bu yolda gayet emin adımlarla, belki evet yavaş ama gerçekten emin adımlarla ilerlediğiniz gözüküyor. Bu zaten sizin bir süredir planlarını yaptığınız, hayal kurmaktan öte uğrunda çaba sarf ettiğiniz, gerçekten eyleme, aksiyona geçtiğiniz bir hayal olacak. Yani hani durup böyle hiç beklemediğiniz anda olacak bir şey değil açıkçası bu. Siz zaten bunun için mesela araştırmanızı yapmışsınız, gereken emeği vermişsiniz.
Dediğim gibi burada bakın rakiplerinizle mücadele halindesiniz. Bir yandan belki hatta kendi ailenizle, kendi arkadaşlarınızla, çevrenizle bile bu hayaliniz için belki tartışıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Herkes ya saçmalama o nasıl olacak derken siz hayır ben biliyorum ve istiyorum olacak diyorsunuz. Bazılarınız için bu kendinizi ifade etme şeklinizle ilgili olabilir. Giyim kuşamınızla ilgili olabilir. Bazıları belki ehliyeti almak istiyordur. Belki işte bir araç kullanmak burada olduğu gibi arabadır, motordur, böyle bir şey olabilir. Ama dediğim gibi ben pek çoğunuz için aslında kendinizi özgüvensiz hissettiğiniz ama uğrunda çok çaba sarf ettiğiniz, başkalarının size belki onu nasıl yapacaksın dediği halde aldırmayıp çalıştığınız bir alanda, hayalde başarılı olacağını, daha doğrusu bu hayali kavuşacağını görüyorum. Umarım ki size çok fazla şey de katacaktır. Güzel bir keşif süreci olacakmış gibi gözüküyor bu hayal sizin için. Burada da şimdi tam böyle deniz kabuğuyla da uyumlu oldu. Belki böyle gerçekten suyla ilgili ya da su kenarındaki bir şehirle ilgili de olabilir elbette bu hayaliniz. Birinci destenin hayali bu şekildeydi. Şimdi ikinci destemize gelelim. Merhaba ikinci deste. Sizde evet fazladan kart gelmişti. Ben de almıştım. Sizin konunuz birazcık daha değişik ve çetrefilli arkadaşlar. Güzel şeyler var. Evet tabii ki hayalinizden bahsediyoruz. Ama sanki siz bu hayalinizi birilerinden gizli gizli yapmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ya da birilerine rağmen. Şimdi aslında çok fazla şeyle mücadele ettiğiniz, belki kendinizle mücadele ettiğiniz, belki enerjilerle mücadele ettiğiniz, kendinizde tıkanık olan blokajları belki açmaya çalıştığınız, belki çakralarınızı açmaya çalıştığınız bir şeyleri gerçek kılmaya çalıştığınız bir zaman dilimi olabilir 2022 sizin için. Kaynaklarınızın sürekli belki azaldığını görüyorsunuz ve aslında belki de seneye çok böyle mutsuz bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Hayal, evet hani bunu dinliyorsunuz ama belki hayalinizden yana hiç ümitli olmayabilirsiniz. Hani ve böyle kara kara düşünürken sizin için aslında umutlarınızın yavaş yavaş yeşereceği. Gerçekten de hayatta vay be, hayatta bu da varmış, bu da yaşanıyormuş, İnsan gerçekten mutlu da olabiliyormuş, vay be dediğiniz bir döneme aslında gireceğiniz gözüküyor. Yani 2022'de sanki zaten gerçekleşecek olan hayal şu: mutlu olabiliyorsunuz. Ne kadar burada karamsar başlasanız da aslında önünüze gelen fırsatlar, önünüze gelen durumlar, belki burada işte bir romantik teklifin gelmesi, belki bir iş teklifinin gelmesi, belki istediğiniz bir alanla ilgili. Hiç belki umutlu değildiniz, hiç hayalinizde hani evet vardı ama umudunuz, beklentiniz yoktu o şeyden yana. Oradan size bir adımın gelmesi, bir fırsatın gelmesi, hani atınız, <laughs> muradınız sanki gerçekten size doğru geliyor Kupa Şövalyesi. Bu dediğim gibi Bu deste için evet ilişkiler olabilir. Regeneration kartını aldığımız için bu yeniden birleşme, köklenmedir, yenilenmedir. Belki bir ilişkiniz vardı ya da işte sevdiğiniz birisi vardı. Bir şekilde koptunuz, umudunuz, ümidiniz kalmadı. Hatta belki aranızda işte üçüncü kişiler belki girmiş olabilir. Ama buna rağmen mesela bu insanla yeniden bir araya gelmek olabilir mi? Evet olabilir. Ya da işte bir yere başvurdunuz, burs beklentiniz var ya da yurt dışından bir işte iş beklentiniz, eğitim beklentiniz var. Ha, çok da ümitli değilsiniz. Dediğim gibi bakın karamsar açıyorsunuz siz aslında olayı. Ama bir yandan böyle bir bakıyorsunuz da olur mu olmaz mı diye. Derken aslında olabileceğini görüyorsunuz. Aslında güneşin sizin için de doğabileceğini, orta yolun bulunabileceğini, derdinizi anlatabileceğinizi ve iyileşeceğinizi bulabiliyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, enerjilerle giriş yaptık ya, hani işte tıkanık bir enerji mi var, bir sorun mu var, bir sıkıntı mı var diye. Belki hani Allah korusun eğer bir takım hastalıklarınız vardıysa ve o hastalıkları yaşamaktan korkuyorduysanız, belki bu yüzden moraliniz bozuk başladınız ya da halihazırda bir hastalıkla başladınız. Hani belki temelde arzu ettiğiniz şey sağlığınıza kavuşmak olabilir. Bunu da yine de aslında hem denge kartı hem kupa şövalyesi gibi güzel kartlarla sağlayabileceğinizi, gerçekten yeniden böyle güçlenip ayağa kalkabileceğinizi söyleyebiliriz. Hatta bakın buradaki ağaç böyle volkanik bir arazidedir. Bilirsiniz ki volkanik araziler verimli topraklardır. Güzel mahsul verir. İnsanlar da tarih boyu zaten böyle yerlere yerleşim <laughs> sağlamışlardır. Hemen tarihçi olduğum için değil mi araya girmem gerekiyor, illa tarihi bir bilgi vereceğim. Neyse. Hayalinizi bu anlamda işte siz de adeta ekmişsiniz ve güzel bir şekilde o yeşermesini izliyorsunuz. Ya bu arada buradaki kupa beşlisi bana hep böyle İngiltere'yi anımsatıyor. Köprüden dolayı belki, bilmiyorum. <laughs> Gerçi bizdeki köprülere de benziyor. İstanbul'daki Boğaz köprülerine de benziyor da. Nedense hep böyle bir İngiltere'ye gitme, İngiltere'de olma temasını çağrıştırıyor bu kart bana ne zaman görsem. Dediğim gibi bu aslında hani çok beklentinizin olmadığı, hatta karamsar baktığınız bir hayal arkadaşlar. Çok umutlu olduğunuz bir hayal değil. Oradan mesela ayrımı yapabilirsiniz. Karamsar yaklaştığınız bir hayal olur mu olmaz mı? Aklınızda hep şüpheler var. Diyorsunuz ki yok ya benim zaten hani şansım yok. O şey nasıl gerçek olsun ki, olmaz ondan ya, olmaz diyorsunuz. Gerçekten çok ümitsizsiniz. Belki elinizde yeteri kadar kaynak yok. Belki hani bir işe başlamak istiyorsunuz ya da işte bir ticaret yapmak istiyorsunuz bir yerlerle ya da almak istediğiniz bir eğitim, yapmak istediğiniz bir ortaklık var. Ama yok ya diyorsunuz, hani ben de o şans ne gezer. Halbuki o şans tam da sizi arıyormuş gibi gözüküyor. Hani bu süreçte eğer sizin de gözünüz açık olursa, dikkatli olursanız bu tabii ki sizin lehinize olabilir, bilginiz olsun. Birazcık burada uyanık olmak, kurnaz davranmak, zeki olmak da hani kutunun dışında aslında düşünebilmek de tavsiye ediliyor. Ve sanki bu hayalin de gerçek olmasıyla arkadaşlar bir şeyleri kutluyorsunuz. Ve çok güzel bir kutlama oluyor burada. Yani gerçekten çok Canlı, çok harika bir enerji var açıkçası. Bütün olumsuzluklara rağmen burada bir şeylerin yoluna girmesi var. Hani evet, arada yine pürüzler var. Arada hayat sizi belki yine uğraştırıyor ama totalde bu gerçekleşen hayalinizle vay be diyorsunuz. Ben de kazanabiliyormuşum hayatta. Ben de gülebiliyormuşum. Ne kadar umutsuz olsam da benim için de bazı umutlar gerçek olabiliyormuş diyecekmişsiniz gibi gözüküyor. Sizin için de söyleyebileceklerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi üçüncü destemize gelelim. Merhabalar. Üçüncü deste. Şimdi Clean It Up Statiko. Şöyle bu sırayla aldık. Güzel. Tamam. Sizinki de gayet net bir şekilde kendini gösteriyor. Şimdi hayalin içeriği şöyle arkadaşlar. Siz bir süredir bir aynalığın, bir sıradanlığın, tek düze bir hayatın içine sıkışıp kalmışsınız. Belki sevmediğiniz bir şehire sıkıştınız kaldınız. Belki istemediğiniz bir işe, belki istemediğiniz bir ilişkiye ya da ilişkilere, insanların size getirdiği şeylere. Ama sizin 2022'de bu şeyleri temizlediğiniz gözüküyor. Bu sene kurtulmak istediğiniz şeylerden kurtuluyor olarak gözüküyorsunuz ve şöyle bir durum, evet hani hala bir ikilemeniz var, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Belki hatta bu şey her neyse zaten bir süredir siz bunun başında beklemişsiniz. Çok emek vermişsiniz, çok beklemişsiniz. Karşılığını belki almayı sürekli ümit ediyorsunuz. Ama hep böyle bir sürencemede kalmış. Hep bir aynalığın içine sıkışılmış, belki kısır bir döngünün içerisine girilmiş olabilir. Bu konuyla ilgili olarak geçmişte çok fazla hatalar yapılmış olabilir. Ancak bu hatalara rağmen burada ne olursa olsun bakın neyi görüyoruz? Sizin istikrar sağladığınızı. Kendinizi iyi hissediyorsunuz arkadaşlar. Ay, kartı alamadım bir saniye. Artık bakın, İmparator bizim için istikrardır zaten. O şey her neyse, yani bu hayalini kurduğunuz durum her neyse siz buranın patronu olmak istiyorsunuz ya da bu şeyin sahibi olmak, sözü geçeni olmak istiyorsunuz. Orada bir denge kurmak istiyorsunuz. Bu bir ilişkiyle ilgili olabilir mi? Pekala olabilir. Çünkü güzel bir kupa almışız. Yanında bir imparator kartı var. Belki bir ilişki istediniz. Ciddi, düzenli bir ilişkiden ama burada bahsediyorum. Gerçekten size evet sonunda güzel bir düzen kurdum. Hatta belki hani evlilik durumu olabilir mi? Olabilir çünkü son kartınız burada dünya, bir tamamlanmayı gerçekten görüyoruz. Belki böyle bir düzen istediniz. Şuradaki tek düzeliği, sıradanlığı, artık o sıkışmış kısır döngüyü kurup gerçekten temiz bir başlangıç yapmak istediğiniz mümkündür. Ya da iki şey, iki durum arasında kaldınız ama hani hayalinizi aslında biliyorsunuz gitmek istediğiniz yere. Belki de bu sizin cesaret edemediğiniz ama aslında bir risk almanız gereken bir yolculuk da olabilir. Bu şeyin tamamen acemisi, gerçekten tecrübesiz de olabilirsiniz. Keloğlan gibi hani böyle çıkınızı alıp belki yolunuza Tak diye gitmeniz gerekiyordur. Belki gerçekten şuradaki gibi uçurumdan atlamak, yani bir risk almak gerekiyor olabilir. Bakın burada 3 tane majör arkandan kart alıyoruz. İmparator, Budala dediğimiz burada Joker, deli ve dünya. Bu hayaliniz her neyse sizin hayatınızı böyle küçük çaplı, minik çaplı değiştirmeyecek. Büyük oranda değiştirecek. Hatta belki de en burada büyük değişimlerden geçecek olan, daha doğrusu daha büyük bir hayali gerçekleşecek olan deste 3. deste olabilir sanki şöyle bir düşününce. Burada yeni ilişkiye başlamak mümkündür. Yeni bir işe başlamak, belki işte iki iş arasında kaldınız, daha iyi bir iş hayali kuruyordunuz. Mümkündür. Çok daha iyi bir işe başlayıp artık söz sahibi olan olmak, otorite sahibi olmak. Ve belki de uzun süredir böyle işte başına beklediğiniz, emekler verdiğiniz ama hep aynı sonucu aldığınız, artık gerçekten büyük ilerlemeler görmek istediğiniz bir şeyde başarılı olmak, oranın tamamlandığını görmek, adeta bence bir devrin sonuna gelmek, bir şeyi bitirmek, belki mezun olmak, belki bir iş döngüsünü tamamlamak, daha ileri yaşlar için belki bir emekli olmak ya da çok böyle sürencemede kalmış bir ilişkiyi nihayete erdirip artık temiz bir sayfa açmak, belki yepyeni güzel bir ilişkiye başlamak ya da bir türlü bir yola girmeyen ilişkiyi artık o geçmişin yüklerinden kurtarıp harika bir şekilde tamam artık sağlam temiz bir ilişki şeklinde yeniden başlatmak. Çünkü bu şey neyse dediğim gibi çok uğraştırmış sizi. Çok toz tortu var. Ortalık dağılmış, temizlenecek belli yani. Ve burada o otoriteyi de göstereceksiniz. Ama emin olun yani sene sonuna özellikle geldiğimizde, ki bence sene sonuna kalmayacak. Burada bir şey alıyorum. Yaz ayları ile birlikte artık durumun ben pekişeceğine inanıyorum. Çok kişi hatta böyle şehir değiştirebilir belki. Bu kart bana hep onu anımsatıyor. Deniz kenarı bir şehre belki taşınmak mümkün olabilir. Artık o döneme geldiğinizde, o yüzden belki de yazı çağrıştırıyor bana denizden dolayı, bilmiyorum. Tamam artık ya diyorsunuz, ben tamamım, ben artık hayalime ulaştım, ben artık kendimi gerçekleştirdim diyorsunuz. Hayatımda artık çünkü büyük bir sayfayı açtım, büyük bir sayfayı da kapadım diyorsunuz. Sizinki minik bir hayal değil, küçük bir hayal değil, onu söyleyeyim. Hani işte şunu almak istiyordum, onu aldım gibi bir hayal değil. Hayatımda şunu yaptım ya da hayatımda şundan kurtuldum ve şuna sahip oldum dediğiniz bir hayal olacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Sizler için de anlatabileceklerim bu şekildeydi. Dilerim ki sizin için her şeyin en güzel şekilde ilerlediği bir yıl olsun. Kendinize çok iyi bakın. Güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.